Beni bu yüzden mi sevmedin anne?
Kim sevmedi? Ben mi?
Babası niye sevmemişmiş? Seni niye sevsin? Uğursuz seni.
Sen bayağı istemiyorsun. Kararlısın.
Ben artık büyütmek değil, büyümek istiyorum Naci.
Sadece bir tek hayat yaşadığımız için bu hayatı öncekilerle karşılaştıramaz ya da kusurlarımızı gelecekteki hayatlarımızda gideremeyiz. Bu nedenle de ne istediğimizi bilmeyiz. Hayatım ciddiye alınmasını istediğim bir oyundu. Vazgeçiyorum. Bütün insanlığın önünde eğilerek özür diliyorum. Beni yanlışlıkla çıkardılar sahneye. Antinatalizm, Türkçe karşılığıyla doğum karşıtlığı, dünyaya çocuk getirmenin ahlaki yargılara ters düştüğünü savunan bir görüş. Natal yani doğum kelimesi ve anti yani karşıtlık ekinin bir araya gelerek oluşturduğu bu felsefi düşünceye göre dünya acılarla doludur. Bu nedenle böyle bir dünyada var olmak yerine hiç var olmamayı ve var olmayı sağlamamayı, yani dünyaya bir çocuk getirmemeyi seçmemiz gerekiyor. Bu fikrin nereden ortaya çıktığını bulmaya çalışırsak aslında kökenlerinin belki de insanlık tarihinin en başına kadar gittiğini söyleyebiliriz. İnsanlar zaten var oldukları günden itibaren dünya neden bu kadar acı dolu, neden buradayız ve neden ölmüyoruz da yaşıyoruz, hatta yaşamımızın anlamı ne gibi binlerce varoluşçu soruya kafa yordular. Bu videoda antinatalizmin en büyük savunucularından biri olan Güney Afrikalı filozof David Benatar'ın iki bin altı yılında yazmış olduğu Keşke Hiç Olmasaydık kitabını temel alıyorum. Hiçbir zaman dünyaya gelmeyenler bir şeylerden yoksun olamazlar. Ancak dünyaya gelen insanlar, dünyaya gelmeyenlerin çekmeyeceği ciddi ıstıraplar yaşarlar. Çocuk yapmaya karar veren ebeveyn adaylarının bir sürü nedeni olabilir. Kişiler bu çocuğu toplumun baskılarından kurtulmak amacıyla yapmış olabilir. Özellikle bizim gibi çoğulcu ve bireyselliğe uzak, sıcak bakmayan toplumlarda. Kişiler bu çocuğun onlara hissettirdiği güzel duyguları sevebilirler. Ya da sadece neden yaptıklarını bile düşünmeden çevremdeki herkesin bir çocuğu var diyerek bir bebeği dünyaya getirebilirler. Benatar kimsenin potansiyel çocuğun çıkarlarını düşünerek bu nedenle çocuk yaptığını savunmuyor. Yani çocuk için çocuk yapmak da diyebiliriz buna. Ebeveynler böyle bir seçeneği değerlendirmiyorlar. Hiçbir zaman var olmayan bir şey hakkında konuşmak oldukça zor, muğlak ve hatta garip kaçabilir. Ancak antinatalizm hakkında incelemeler yaparken var olmama seçeneğini değerlendirmek zorundayız. Doğmamak daha iyidir ve kimse doğmayacak kadar şanslı değildir. Bizler önlenebilir acılarız. İyi insanların çocuklarının acı çekmemesi için ellerinden geleni yapmaları, fakat çok azının çocukları söz konusu olduğunda tüm acılardan kaçınmanın tek yolunun o çocukları hiç dünyaya getirmemek olduğunu görmesi tuhaf.
Ayrıca çocuğu dünyaya getirerek verilen zarar sadece çocukla sınırlı kalmıyor. O çocuk da zamanla üremeye güdülenerek kendi çocuklarını meydana getiriyor ve o çocuklar da yine kendi çocuklarını meydana getiriyor. Benatar'ın bu konuda ilginç bir hesaplaması var. Her çiftin üç çocuk yaptığını farz edecek olursak on nesil boyunca kümülatif bir şekilde sözü edilen ilk çiftin soyundan gelenlerin sayısı seksen sekiz bin beş yüz yetmiş iki. Bu çok miktarda önlenebilir acı anlamına geliyor. Benatar bu görüşünün çocuklara karşı bir antipatiye veya nefrete işaret etmediğini vurgular. Üreme karşıtı görüşler oldukça dirençli üreme yanlısı önyargılarla karşılaşıyor. Bunun kökeni aslında psikolojik ve biyolojik evrimsel kökenlerimize de dayanıyor. Bu yargının bir parçası da genlerini sürdürmenin iyi ve bir üstünlük işareti olması. Yine ilginç bir düşünce, kişinin bazı toplumlarda çocuk sahibi olmadığı sürece bir yetişkin sayılmaması. Tüm bunlar sadece gayri resmi talepler olmakla kalmayıp bazı hükümetlerde resmi hale getirilebiliyor. Genellikle doğum oranı düştüğünde yapılan çocuk sahibi olma teşvikleri ülkenin geleceği için çok önemli görülüyor. Örneğin Japonya'da evli ve çocuk sahibi olan çiftleri bir çocuk daha yapmaları için destekleyen artı bir planı, bekar kadın ve erkekleri bir araya getirecek bazı etkinlikler düzenleyen düşük doğum oranı önleme promosyonu merkezi kurulması gibi örnekler verebiliriz. Yine Avustralya'da beş yıl boyunca dağıtılacak on üç milyarlık para yardımı gibi bakanlık tarafından bir adet anne, bir adet baba ve bir adet de ülkeleri için çocuk yapılması gerektiğinin söylenmesi gibi örnekler de yine verebiliriz. Pek çok ülkede içten içe üreme yanlısı bir görüşün hakim olduğunu görebiliyoruz. Bunların nadir de olsa tam tersi örnekleri de var tabii. Örneğin Çin'deki aşırı nüfus artışı sonucu her çift için bir çocuk politikası uygulanması gibi. Ama tabii bunlar azınlıkta. Dünyada hiç acı olmasaydı antinatalizmin hali nice olurdu. Bazı filozoflara göre bu düşünceden vazgeçilebilirken, Benatar dünyada hiçbir acı olmasaydı dahi doğum karşıtlığı fikrini savunacağını söylemiş. Bunun nedeni ise var olmanın hiçbir faydası olmadığını düşünmesi. İyi ve kötü şeyler sadece var olanların başına gelir. Peki dünyada sadece acılar mı var? Benatar'ın deyimiyle iyimserler yaşamın sadece acıdan ibaret olmadığını ve antinatalistlerin bunları göz ardı ettiklerini dile getirir. Ancak daha önce de belirttiğimiz üzere iyi ve kötü şeyler sadece var olanların başına gelir. Benatar'a göre haz ve acı arasında asimetrik bir ilişki vardır ve bu antinatalizmde doğmamak daha iyidir argümanının temelini oluşturur. Acı varsa bu kötüdür, acı yoksa bu iyidir. Bu olumlu bir durumdur çünkü zarar engellenmiştir. Haz varsa bu iyidir ama haz yoksa bu kötü değildir. Çünkü haz eksikliği hissedilmediği sürece zarar sayılmaz. Doğmayan biri acı çekmediği için iyilik kazanır ama haz almadığı için kötülük yaşanmaz. Çünkü bu bir eksiklik değildir. Bu asimetri Benatar'ın doğmamak daha iyidir argümanının temelidir.
Hayata var olmayışın kutsal sükunetini bozan faydasız bir zaman dilimi olarak da bakabilirsiniz. Yaşam kalitesinin tanımı çoğunlukla olumlu ve olumsuz farkı olarak görülse de durum bundan daha ayrıntılı kriterlere sahiptir. Bunlar sıralama, yoğunluk, yaşam süresi ve kötülük eşiğidir. Benatar'a göre yaşam kalitenizi belirlerken bu dört kriterden yararlanmanız gerekir. Örneklerle daha netleştirmemiz gerekirse, sıralama yaşamda iyi ve kötünün sırasını değerlendirmeye dayanır. Örneğin ilk yarısında tüm iyinin yaşandığı bir hayatın ikinci yarısında kesintisiz kötü egemense o hayat iyi ve kötünün daha eşit dağıldığı bir başka hayattan çok daha kötüdür. Nicelik bakımından iyi ve kötü iki hayat için eşitse bile bu doğru bir değerlendirmedir. Benzer şekilde düzenli olarak artan başarı ve tatminle dolu bir hayat, ilk yıllarında parlak başlayan ve sonrasında giderek kötüleşen bir hayata göre daha tercih edilebilir. İki seçenekteki iyi ve kötünün boyutları aynı olabilir fakat sadece gidişat bir hayatı diğerinden daha iyi kılabilir. Yoğunluk. Hazzın olağanüstü derecede yoğun fakat çok nadir, düzensiz ve kısa süreli olduğu bir hayattansa aynı nicelikte haz içeren, kişisel hazların yoğunluğunun daha az olduğu fakat hayatın genelinde düzenli şekilde yayıldığı bir hayat daha tercihe değerdir. Fakat hazlar ve diğer iyi şeyler bazen hayatın geneline o kadar düzenli bir şekilde yayılır ki, o anlar nötr durumlardan ayırt edilemeyecek hale gelir ve etkileri azalır. Yaşam süresi. Çok az iyi içeren uzun bir yaşam, sadece iyinin uzun süre yokluğunun da bıkkınlık yaratacağından hareketle bile olsa kayda değer boyutta kötüyü içerir. Yine de süreleri eşit olmayan fakat aynı nicelikte iyi ve kötüyü barındıran yaşamlarda tahayyül edebiliriz. Birinin hayata yeterince eşit dağıtılmış ve iyi ve kötünün niceliğini etkilemeyen daha nötr özellikleri olabilir. Böyle durumlarda daha uzun olan hayatın daha iyi ya da daha kötü olduğunu savunmak makuldür. Kötülük eşiği, belli bir kötülük eşiğine ulaşınca iyilik hangi nicelikte olursa olsun kötülüğü telafi edemeyecektir. Dex Covert bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bir patlama sonucu vücudunun büyük bir kısmı yanmış ve ciddi yaralanmalar yaşamış bir Amerikalıydı. Hastanede yoğun acı çekerken tedavi görmeyi reddetti ve yaşam desteğinin kesilmesini istedi. Ancak doktorlar ve ailesi onun hayatını kurtarmak için ısrar ettiler. Yıllarca acı içinde yaşadı ve birçok ameliyat geçirdi ama kendi özerkliğine ve ölüm hakkına saygı gösterilmemesinden şikayetçiydi. Hikayesi tıbbi etik, hastanın hakları ve yaşam kalitesi konularında önemli tartışmalara yol açtı. Ameliyatları sonrası tatmin edici bir yaşam kalitesine sahip olmasına rağmen kazadan sonraki iyi şeylerin tedavisinin bedeline değmediğini düşünmeye devam etti.